Komutanımızın neşesi yerine geldi Muzaffer. Ellerinize sağlık.
Sağ olun komutanım. Biz görevimizi yaptık.
İyi oldu, iyi oldu. Komutan bu konuya çok önem veriyor. Hepimizi çok rahatlattınız.
Çocuklar başarılı olmak için çok çalıştılar komutanım. Onların da hakkını vermek lazım.
Bilmez miyim? İkisi de çakı gibi. Denizde daha evvel beraber çalıştık. Levent'i de Kuzey Irak operasyonlarından tanıyorum. Aferin çocuklar.
Sağ olun komutanım.
Sağ olun komutanım.
Görüşürüz Muzaffer.
Sağ olun komutanım.
Ha, bir akşam Fenerbahçe'de yemek yiyelim.
Emredersiniz komutanım. Çocuklar, beni aşağı yukarı tanırsınız. O kadar hırslı bir adam değilimdir. Ama bugün beni çok gururlandırdınız. Sağ olun çocuklar.
Sağ olun komutanım.
Sağ olun komutanım.
Hadi alaya dönelim.
Tabii alay yerinde duruyorsa.
Hayda, nereden çıktı bu?
Kerim Asteğmen'e emanet etti ya bölüğü, onu söylüyor komutanım.
Ee, gördüğünüz gibi hazır kıta hazır komutanım.
Evet. Her şey gayet iyi gidiyor. Yalnız çocuklar biraz yorgun görünüyor.
on iki saatlik periyotlarla iki grup halinde çalışıyorlar komutanım. Dolayısıyla biraz yoruluyorlar tabii. Bakın, e, aslında sekiz saatlik periyotlarla üç gruba ayırabilirsek kendilerini daha dinç hissederler ve görevlerini çok daha iyi yaparlar diye düşünüyorum.
Hmm. İlginç. Bunu da not alayım.
Komutanım bir de nöbetçi onbaşılar iki saatte bir değişiyor ya. Aslında bütün gece görevde olsalar bütün nöbetler tek elden kontrol edilmiş olmaz mı?
Bu da bir fikir. Bakıyorum nöbetlerle bayağı ilgilisiniz.
<laughs> Tabii. Ne de olsa ben yazıyorum. Evet, ben yazıyorum. Yazıcıya bırakmıyorum. Bütün nöbetleri ben yazıyorum.
Nöbet noktasına yapılacak saldırıya karşı gerekli önlemler alınmış, bölgenin güvenliği sağlanmıştır komutanım.
Çok güzel. Galiba subaylarınız sizi bayağı yoğun çalıştırıyor başçavuşuma.
Ee, biraz çalıştırıyorlar komutanım. Her gün eğitim yaptırırlar bize.
Ee, diğer nöbet yerlerini de kontrol edelim mi komutanım?
Şimdilik bu kadar yeter. Gerçekten sizi tebrik ederim. Çok başarılısınız.
Sağ olun komutanım.
Aa, Levent, kaçta başlıyor gösteri?
Ee, bir saate kadar başlar komutanım.
Siz gelecek misiniz komutanım?
Geleceğim tabii. Ama önce yukarıda bir kahve içelim isterseniz.
Komutanım benim içim hiç rahat değil. Ben bir bölüğe bakayım.
Ben de provaları merak ediyorum. Gidip bir kontrol etmek lazım komutanım.
Tamam peki. Görüşürüz.
Emredersiniz komutanım.
Emredersiniz komutanım.
Komutanım. Olanları duydunuz mu komutanım?
Hayır, ne oldu?
Hayret bir şey. Babacan. <laughs>
Bugün kolordudan denetlemeye geldiler komutanım.
Zamanlamaya bak. Ne oldu, bir sorun çıktı mı?
Yok, iyi geçti. Geçti de.
Ee?
Bir D'si varsa kesin seninkiler bir halt yemişler Levent.
Ben de sizi bekliyordum komutanım. Misafirleriniz var da.
Ne? Kerim, sakın Mürvet Hanım deme.
Yok komutanım değil. Kolordu'dan Murat Binbaşım.
Allah Allah, zaten biz Kolordu'dan geliyoruz şimdi.
Vallahi komutanım siz oradayken onlar da buradalardı. Baskın denetleme yaptılar.
Sonuç?
Bastılar.
Kerim. Tamam.